Arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle bir oynayacağız, ismi güzel oyun oynayacağız. O zaman başlayalım. Bunu hep oynadık arkadaşlar. Bu sefer ikinci oynuyoruz. İkinci, ay, iki, iyi bunu oynamıştık geçenlerde. Biz üçüncü oynayacağız. Hadi, hadi alıyoruz.
Wow. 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 Wow.
Ama Amına sıçayım. Şapı ya şuraya. Ya alamadım.
Wow.
Ya anasını satayım. Ay.
Wow.
Hayır.
Wow.
Amına sıktım çocuk. Bir dakika. Ya ama Bilin bakalım şimdi amına. Ya
Wow.
ya amına sıçayım. Ya alamadık ya. Teşekkürler. Ha,
Wow.
Onun anasını satayım. Hayır. Ya yani. Arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Böyle videoda hoşçakalın. Bay bay.